Evet sevgili dostlar, Kızılcapınar'ın karşısında Erdemir'in barajının tam karşı noktasında Sivri Tepe'deyiz. Ortacı köyünün Sivritepe dedikleri noktadayız. Buradan Erdemir Barajı'nı, Kızılcapınar Köyü'nü, kuş bakışı her noktasına kadar görebiliyorsunuz. Güzel bir nokta burası. Güzel bir yer. Yani gelmek, görmek lazım, izlemek lazım. Neyi görüyoruz? İşte Ramazanlı Köyü'nün bir bölümünü, Zoroğlu'nu, Aziz Beyler, Yazıcılar Köyü'ne bağlı Aziz Beyleri, Dağlıca'yı, bir tarafımızda Çiğdemli'yi, eski adıyla Alakese'yi ve kuş bakışı birçok noktayı, hele Erdemir Barajı'nı çok güzel ve çok farklı görüyorsunuz.
Fani bir dünya fani, alır da vermez yâre. Bu tükenmez derdimi tabipler de bilmedi. Diloy, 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 diloy. Bu tükenmez derdimi tabipler de bilmedi. Diloy, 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 diloy.
Nasıl manzara nasıl?
Abi harika, bayıldım.
Güzel değil mi memleket?
Çok çok güzel. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ali Atar ismim abi.
Osman Şengül.
Osman Şengül.
Süt hayvanım var iki tane. O mevkide orada.
Ha orada hayvanlar. Bir de şurada var hayvanlar.
Bunlar ayrı, bunlar komşunun.
Abi ilk defa geldim.
Ha, çok güzel bir yerim, mevkimiz var.
Evet, yayla.
Yayla.
Tam yayla.
Ha.
Sivritepe diyorlar.
Sivritepe ha. Bu şurası Sivritepe.
Heh, evet, Sivritepe diyorlar.
Dede çamı derler buraya.
Ne derler?
Dedeler dede çamı derler. Bu şu çamın olduğu yere dede çamı derler buraya.
Dede çamı değil mi? Dede çamı. Ha, dede çamı diyorlar.
Evet.
Güzel. Güzel.
Orası Çamlık. Bak piknik yapan arkadaşlar var orada.
Orası Çamlık. Oradaydım. Oradaydım. Ahmet Şen.
Ha.
Onlarla beraberdim.
Ha, onlar oraya pikniğe gittiler.
İzzet, Berber İzzet kardeşim.
Çok.
Biraz oturdum, sohbet ettim. Baktılar bana, sağ olsun, Allah razı olsun.
Oo, bak Allah bizim burada misafir.
Yani ben de yabancı değilim. Armutçumalıyım ben.
Ha, Armutçum abi. Şeyi tanıyor musun Dursun Özün'ü?
Ben de bura. Dursun abi tanımaz mıyım ya?
Oo, benim taşeron da o. Ben çok beraber çok çalıştım.
Müteahhit Dursun abi. Öyle mi?
Evet. Hatta geçen gün aradım.
Çok çalışıyor. Evet.
Bayram dedim, aha yaptık. Şu anda dedim aramıyorum. Bak ben arıyorum dedim.
<laughs> Abi iş güç, yani şöyle söyleyeyim.
Köylerdeyim dedim.
İnsanlar birbirini aramasın, iş olması gerekiyor. Ya ek yani, yoksa gereksiz yere insanlar boş yere kimse kimseyi aramıyor.
Evet, evet, evet. Evet.
İşin gerçeğini sormak gerekirse öyle yani.
Evet. Yok, hal hatır soruyoruz ya, arıyoruz birbirimizi.
Ya tabii canım, o yeterli.
Çünkü beya ekmek yedik beraber.
O yeterli. Evet, evet.
Beya işçilik yaptık. Süper değil mi?
Akşam geleceğim.
Buradan o Kızılcapınar Barajı komple seyret.
Evet. Akşam oraya oturup geleceğim. Yolu bu tarafa çevirdim. Aslında buraya bildiğimden gelmedim yani.
Ha.
Ama bu iyi yapmışlar.
<laughs> İyi yapmışım.
Çok güzel. Evet.
Abi tanıştığıma sevindim. Allah'a ısmarladık.
Ben de sevindim. Hadi yine görüşürüz inşallah.
Görüşmek üzere. Hoşça kal. Eyvallah. Eyvallah. İyi günler.
Tatlı dile güler yüze doyulur mu, doyulur mu? Tatlı dile güler yüze doyulur mu, doyulur mu? Aşkınan bakışan göze doyulur mu, doyulur mu? Aşkınan bakışan göze doyulur mu, doyulur mu? Doyulur mu, doyulur mu?
Aa, abi burası burası mı?
Canım doyulur.
Aynen. Aa, abi burası burası mı? Aynen. Burası burası oluyor. Abi burası burası mı?
Gidelim abi.
Yok dedem.
Arabayı elletmeye giriyorsun.
Aynen. Abi YouTube açacağım mı?
Atacağım.
Ha, tamam.
Tamam. Seni aynen bu şekilde atacağım. Abi YouTube atacağım diyorsun ya. Aynı o şekilde atacağım seni.
Tamam abi.
Tamam abi.
Kendimi
Tamam. Ben geçiyorum oraya doğru. Tamam. Çocuklar.
Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diloy, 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 diloy.
Anlaşın aranızda, tamam.
Abi ondan ben çekebilir miyim?
Anlaştık mı? Tamam. Gençler. Şöyle sırayla sırayla çekiyoruz. Anlaştık.
Abi biz ondan çekebilir miyiz? Ben ondan çekebilir miyim?
Bundan da çekebilirsiniz ama bundan video çekebilirsiniz.
Abi bundan da çekebilir miyim? Abi ben şurada deminden ne güzel video çekebiliyordum.
O dursun şimdi. Tamam.
Ben ona devam edebilir miyim?
Ha. Tamam.
Çınar gülümse.
Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diloy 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 diloy. Fanidir dünya fani, alır da vermez yar. Fanidir dünya fani, alır da vermez yar.
Eyvallah çocuklar. Bu köyün adı nedir çocuklar? Orta. Buradan ormanlıya mı iniyorsun?
Hayır abi.
Tepeden neresi görünüyor?
Buradan Kızılcıpınar gözüküyor. Oğlum adamın kafasını karıştırmasın.
Kafa bir dakika. Buradan nereye gidiyoruz?
Buradan aşağı iniyoruz.
Aşağı iniyoruz.
Buradan aşağı iniyorsun.
Geri gideceğiz.
Hayır, evet buradan dönebilirsiniz. O taraftan bu tarafa doğru dönüyorsunuz.
Sola.
Gidiyorsunuz. Sonra o bayağı bir gittikten sonra iki tane yol ayrımı çıkacak.
Dümdüz gideceksin sonra abi aşağı doğru.
Hayır.
Hasan Kayalara.
Hasan Kayaları değil. Oradan direkt aşağı ineceksiniz.
Tepe dediğimiz yere kadar araba gidiyor. Merhaba yeğenim.
Evet.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Oradan nereleri görebiliyoruz?
Gidiyor ama
Oradan Kızılcapınar gözükür, baraj gözükür.
en hava gözüküyor.
Komple görülür mü?
Gözükür ama biraz daha ileri gideceksin.
Abi istersen ben senden geleyim. Göstereyim geleyim.
Sen hayırdır abi, nereye gidecek?
Çekim yapacağım öyle ya. Doğada fotoğraf, video falan çekiyorum.
Ha. Ya seni yol kaybetmiş dediler.
Yok yok ya, yok yok yok.
Biz yol kaybetti sandık abi seni ya.
Ama ben öğrenmek istiyorum yolları hacı abi ya.
Abi ben sen istersen görmeye amaçlı geleyim.
Gel abi gel, gezeriz ya, sıkıntı yok. Gel tamam, sıkıntı yok. Buradan sonra geri döneceğiz.
Yani.
Yani
Burada şey böyle piknik alanı var, yayla gibi.
öyle mi?
Aha.
Ya işte bana öyle yerler lazım. Ben öyle yerleri çekiyorum.
Tamam abi.
Abi bize gelelim mi?
Sen paylaşıyor musun bunları?
Bak tişörtü görüyor musun?
Oy. Yerel doğa 60. Abi ben biliyorum.
Yerel doğa 67.
İzledim ben bunun videosunu abi.
Ha, izledin mi?
Ben
Evet.
<laughs> Tamam. İşte o benim.
Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan, bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan, aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Geçti dünya üzerinden, ölüm bir nefes derinden.
Adın kanalın ne?
Ali Atar benim adım.
Ali Atar.
Evet.
Kanalın da öyle değil mi?
Yerel Doğa 67 kanalın adı YouTube'da.
Yerel doğa 67.
Evet, Yerel Doğa 67.
Ana ben varım ben. Şeyler tık tuk.
Arabayı şu ileride bırak, yürüyerek devam et.
Evet.
Çocuklarla git ister.
Sıkıntı yok.
Evet.
Gelmek isteyen var da gelebilir ya.
Ben gelebilir miyim? Ben gelebilirim abi.
Sıkıntı yok.
Biz de geliriz abi.
<laughs> Yok, gelmek isteyen var da gelebilir. Sıkıntı yok.
Hepimiz gelelim.
<laughs> Tamam mı? Tamam gençler. Tamam.
Ben senin bir videonu izlemiştim.
İzledin değil mi?
Evet. Abi seni takip edeceğim. Videonu da abone olacağım ha.
Buradan da çekiyoruz yani. Bak kamera burada. Anladın mı?
Vay be.
Ha.
Bizim evde çıktı. Abi sadece Zonguldak'a mı geziyorsun?
Evet.
Yerel doğa 67. Ben bunun kanalını biliyorum. Sen nerede yaşıyorsun abi?
Ereğli'de.
Aa.
Ereğli'de. Arabayı buraya mı bırakalım?
Evet burada.
Aynen abi. Tam buraya kenara al.
Çünkü tam ileri gitmez araba.
Tamam, şuradan dönelim o zaman.
Abi şey burada Sivritepe var, orası çok güzel.
Arabayı buraya güzel park edelim.
Aynen baraj falan gözüküyor.
Tamam. Sen bana güzel yeri çıkaracaksın. Ben oradan güzel çekimler yapacağım şimdi.
En güzel barajı çıkartırız.
Tamam.
Abi sana bir şey söyleyeceğim.
Evet. Biliyor musun?
He?
Renault var, Renault.
Ana!
Araba firması. Ha, onun aşağısındayım ben.
Benim dayım orada oturuyor. Hadi canım yenge bile.
Basket sahası var aşağıda, basket.
Furkan dayım. Abi ben orayı biliyorum işte. Abi bizi de videonu atar mısın?
Basket sahası. Atacağım size video. Değil mi? Zaten Sivritepe develerindeki noktalardan bir tanesi bu herhalde. Ama güzel, güzel. Çok hoşuma gitti. Bir akşam gelmek lazım buraya. Akşam üzeri gelmek lazım. Bu yeşillik varken ışıkların, Erdemir Barajı'nın ve Kızılcapınar'daki ışıkları yanarken burayı bir izlemek lazım. Bir akşam çekimine de buraya geleceğim. Burası hoşuma gitti. Bir akşam çekimi burada yapmak ve Tekrar buluşmak dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama yerel doğanın güzelliklerine kalın. Yerel doğa 67 size yeter. Zonguldak'ın ilçelerinin, beldelerinin, köylerinin güzelliklerini sizlere aktarmak için Yerel Doğa 67'de görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın ama görüntülerden de ayrılmayın.
Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok. Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok. Kılavuzun gereği yok, yolun sonu görünüyor. Kılavuzun hiç gereği yok, yolun sonu görünüyor. Geçti dünya üzerinden, ölüm bir nefes derinden, bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor.